Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Levent. Bugün pizzacı oluyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, bugün iyi pizza güzel pizza oyununu oynayacağız ve muhteşem bir pizza ustası olacağız. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Yaşını gir demiş. Yaşım, bir dakika oğlum. Yaşım benim 20 arkadaşlar. 20 yaşındayım. Başlıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Burası bizim dükkanımız. Evet, dükkanımızı açıyoruz arkadaşlar. Şu anda dükkanımız açıldı. Vatana millet hayırlı olsun. Oğlum ne oluyor? Bu da bizim düşmanımız mı? Ulan bu pizzacının tam karşısına pizza dükkanı açtık ya. Bizim ağzımıza sıçar bu. Yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Olur lan tabi. Sen kazanıyorsun diye biz kazanamayacak mıyız? Rekabete girelim. Una mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim soslu ve peynirli. En kralını yaparız arkadaşlar. Hemen şuradan hamurumuzu alalım hocam şuraya. Şöyle sürelim arkadaşlar. Mis gibi oldu. Peynirimizi de alalım. Hop, peyniri de şöyle dağıt. Bak boldan boldan koyuyorum. Tamam, şimdi bunu al şuraya hemen. Oo, şimdi arkadaşlar pizzamız pişecek ve o yavşağı vereceğiz. Ve onun ağzının payını vermiş olacağız arkadaşlar. Aslında onu kötü yapacaktık da. Hadi gene büyüklük bizde kalsın. Bunu buraya aldık. Şimdi bunu şöyle parçalayacağız arkadaşlar. Bir şöyle. Allah Allah, anlamadım ben. 6 parça olmadı bu ama neyse. Al lan, al. Mükemmel. Hayatında gördüğüm en kötü pizza. Lan sen pizza mı yedin hayatında? Bak bak bak, bizle dalga geçiyor bir de arkadaşlar, bizle dalga geçiyor. Aa, küçük bir çocuk geldi. Bak peynirli pizza yapacağız şimdi ona. 6 dilime inşallah böleceğiz bu sefer. Parasını da aldık. 7 dolara bu arada pizza mı olur ya? Şimdi hamurumuzu koyduk. Peynirli dedi değil mi? Ama salça süreceğiz her türlü. Hop. Şöyle salçamızı sürelim hocam. Boldan boldan koyuyorum bu küçük kardeşimize. Büyük boy pizza yiyecek bu arada. Bilmiyorum. Şöyle peynirimizi de koyalım. Zaten şu an sucuk yok. Sadece peynirli pizza yapıyoruz. Verdik fırına. Şimdi küçük kardeşimizi mutlu edeceğiz arkadaşlar. Müthiş bir pizza yapıyoruz. Şimdi pizzamızı alalım hemen. Bölelim hocam. 6. Lan dur, yanlış yaptık. Şimdi kaç dilim oldu? 2, 4. Bir de şöyle bölsek herhalde olur. Biraz dilimler olmadı ama neyse hocam. Neyse, böyle yesin bu kardeşimiz de. Buyur canım kardeşim. Oo, bayağı iyi. Bak bir tane mutlu müşteri oraya da parasını attı. Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamuru hiçbir şey koymadan fırına verelim. Oğlum sen ne istiyorsun? Sadece hamur ekmek mi istiyor bu? Allah Allah. Hocam sadece hamur ekmek istiyor. Ben anlamadım. Bölmemizi de istemiyor. Ne yapacak bilmiyorum hocam. Kendi yapacak galiba pizza. Bak burada da tarifi görebiliyoruz. Hemen bunu al hocam. Paketle. Al ablam, hemen verelim senin siparişini. Buyur abicim, ablam. Ne diyorsun lan sen? Matematiksel olarak harika bir pizza. Hiç bölmedik, bir şey yapmadık. Oğlum bu kim?
Bu kim böyle arkadaşlar? Kim alıyor bunu dükkana? Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Tamam. Bizim kesmeyle ilgili problemimiz var galiba. Ben anlamadım. Herkes kesmeye laf ediyor. Bu arada fiyatları arttıracağım. Bak 7 dolara pizza olmaz. 7 dolara 5 dolara pizza olmaz hocam. Peynirli pizza. Ver peyniri. Bak boldan boldan koyuyoruz bir de. Ya şu peynirin sadece peynir 7 dolar. Hemen pizzamızı pişmeye gönderelim arkadaşlar. Sonra bunu güzelce bölelim. Kaç parça olduğunu söylemedi ama bir gene 6-7 parça yaparız. Hop al hemen şunu. Al hocam şuraya. Bir şuradan bölelim. Bir şuradan bölelim. Bir de şuradan mis gibi oldu. Hemen koy. Abim geliyor siparişin. Geliyor hemen. Buyur abim. 3 dileğim olsa bu pizzadan 3 tane daha isterdim. E istesene o zaman. Sana bir paketim var. İmzaya gerek yok. Tamam. Acaba ne var la pakette? Dünya Pizza Derneği'nden selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. Hoş bulduk. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğin uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Arkadaşlar pizza yarışmasına katılıyoruz. Bize bir iPad verdiler. Buradan görevleri bulabiliyoruz. Şu görevlerin hepsini yapalım. Başarılarımız ne var bizim? Şu anlık başarımız yok ama olacak. Olacak. Hepsini al. Heh. Elmas aldık. Bu elmaslar ne işe yarıyor bilmiyorum. Göreceğiz. Hadi müşteri gelsin müşteri. Ha, ilk gün bitti galiba. İlk gün 39 dolar kazancımız, 5 dolar bahşişimiz oldu arkadaşlar. Malzemelere 14 dolar gitmiş. 29 dolarlık bir karımız var. Bence ilk güne göre müthiş. Biz arkadaşlar o haftaya o pizzacıyı geçeriz. Sucuklu. Aa, artık sucuklu pizza da yapabiliyoruz. Çok iyi. Artık sucuklu pizza da yapabileceğiz. En sevdiğim pizza. Pizzeria'nın içinde pizza kelimesi yok. Neden umursamamalısınız ve bunun suçlusu kim? Bu ne alaka oğlum? O nasıl bir ses ablacım ya? Ne oluyor anlamadım ama sıkıntılar geliyor arkadaşlar. Ha geldi gene yavşak. Peynirli pizzalar iyi güzel de benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki sucuk. Görelim bakalım. Oğlum gene ona mı pizza yapacağız biz? Parasını veriyor neyse ki arkadaşlar. Şimdi şöyle bir salçamızı sürelim arkadaşlar. Hop sürdük tamam. Şimdi peynir de koyalım. Peynir önemli hocam. Pizzada peynir olması lazım. Sucukları da ekleyelim. Böyle böyle koyacağız bunları tek tek. Kaç tane dedi? 3, 6, 9, 12. He, hepsine koyuyoruz işte ya. Tamam. Oldu bence. Bence gayet güzel. İnşallah beğenir bu sefer. Ya buna beğendirmemize de gerek yok da gene de beğensin arkadaşlar. Biz her müşteri bizim için veli nimettir. Bunu unutmayın. Bunu unutmayın arkadaşlar. Tamam pizzamızı aldık. Şöyle şunu bölelim güzelce. Aslında bu yavşağa böyle kötü şeyler koysak içine iyi olurdu da neyse. Sonra dedikodumuzu yapar bizim. Al lan pizzanı al defol. Vay be bu gerçek bir pizza dermişim. Bak gene dalga geçiyor ya. Oğlum sen niye bize dalga geçiyorsun sürekli? Ne kadar kötü bir insan ya. Tamam şunları aldık.
Tamam, bunu da aldık. Tamam hocam, elmaslarımızı kazanıyoruz. Biz güzel... Aa, müşteri geldi. Abi bu müşterilerin tipler niye böyle? Tamam, koyarız hocam. Ona da bir sucuklu pizza. Hemen şöyle alalım. Hop, hızlı hızlı yapacağım arkadaşlar. Ne kadar hızlı yaparsak o kadar iyi müşteriler için. Bahşiş falan veriyorlar. Hop. Tamam hocam, sucuklar. Şöyle sucukları da koyalım. Şöyle rastgele koyuyorum arkadaşlar. Biraz yamuk oldu ama olsun. Önemli değil. Bunlar fırında düzelir. Fırında düzelir hocam. Hop, fırına girdi. Tamam arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle bölelim bir güzelce. Hop, böldük. Şuradan da şöyle. Tamam, 10 numara abim, al hemen. Al hemen pizzanı. Bekleme yapma, al hemen. Çocuk adam. Bir an kötü bir yorum yaptı sandım. Ulan herkes beğeniyor pizzamızı ya. Biz çok iyi bir usta olduk arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Tamam, çok iyi hocam. Müthiş. Ha, bir çocuk geldi. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirlerin kenarlara kadar geldiğinden emin ol. Sossuz bir pizza istiyor bu kardeşimiz. Sucuk da istemiyor o zaman. Şöyle full peynirli. Bak kardeşim, senin için var ya bak. Kimseye koymadığım kadar peynir koydum. Mis gibi pizza oldu arkadaşlar. Ulan canım pizza çekti bu arada ya. Gerçekten canım şu an pizza çekti. Hani zor tutuyorum kendimi. Sizin de çektiyse yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi bu kardeşimizi de şöyle güzelce bir doğrayalım. Oh mis gibi kardeşim, geliyor hemen pizzan, geliyor hemen, bekle. Buyur kardeşim. Galibiyet marşlarını çalın. Mükemmel pizzayı buldum. Şunu da sakın unutmayın arkadaşlar. Zafer yakın, meşaleleri yakın. Bu kim? Selam, bana bir pizza lütfen. Bilmiyorum oğlum. Allah'ım deli manyak ya. Arkadaş nerede manyak var onlarla uğraşıyoruz. Nasıl pizza istediğimi bilmiyor musun diyor. Sanki buranın devamlı müşterisi de. Devamlı müşterilerimiz de olacak arkadaşlar yakında. Hop. Buna az koyacaktım da neyse, her müşteriye güzel koyuyoruz biz. Sucuklarımızı da koyalım arkadaşlar. Tam ağzına layık bir pizza yapıyorum abimizin. Koy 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 koy, mis gibi hocam. Hemen pizzan geliyor abicim, hemen geliyor. Biz de öyle müşteriyi bekletmek yok. Müşteri geldi mi direkt pizzasını veririz. Hocam bu arada gerçekten güzel pizza yapıyoruz ya. Hani ben bu işi kaptım. Pizzacı mı olsam acaba? Arkadaşlar pizzacı dükkanı mı olsa gelir misiniz? Yorumlara yazın bu arada onu. Yoksa böyle batar mıyız, iflas mı ederiz? Leziz. Zaman ayırıp bana tekrar sorduğun ve siparişimi doğru hazırladığın için teşekkür ederim. Ne demek abi, de uğraştırma bir daha böyle bizi. Ha, görev. Ne görev verecek? Hocam biz tüm görevleri tamamlıyoruz zaten. Ulan bu ne böyle bal kabak kafa geldi. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Yani var da şimdi söylemeyeyim onları ama sucuklu pizza da güzeldir. Şimdi sucuklu pizza dedi, kaşar da vardır herhalde değil mi yani? Sadece sucuk istemiyordur diye düşünüyorum yani. Herhalde öyledir.
Hop. Hocam her yerine ver. Tamam, sucukları koy şöyle. Mis gibi mis gibi mis gibi koktu arkadaşlar. Kokusu oraya geldim bak. Buraya geldi kokusu hocam. Çok güzel koktu bu arada. Müthiş koktu. Haydi bakalım pizza gel buraya gel. Hemen seni de verelim. Müthiş bir pizzacı yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Tekrar koyduk arkadaşlar. Şöyle doğra. Şuradan da şöyle bir şey yap. Tamam oldu. Bu da hazır arkadaşlar. Bu pizzamızı da vereceğiz. Al bal kabak kafa. Enfes enfes enfes. Burada birden fazla sipariş verebiliyor muyum? Tabii ki de verirsin. 2 tane peynirli. 8 dilime böleceğiz bir de. La ikisi 4 4 mü yoksa 8 dilim? 8 dilim ne lan öyle? Şimdi sadece peynirli dedi hocam. Sucuk yok o yüzden. Peyniri. Hop, peyniri de dağıttık arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu ver. Bir tane daha hazırlayalım o sırada biz. Bak böyle böyle hızlı hızlı yapacağız arkadaşlar. Biri pişerken diğerini yapacağız ve böylece dünyanın en iyi pizzacısı olacağız. Hadi bakalım. Hop, soğumasın arkadaşlar. Bunu da ver şimdi. Bu da pişerken bunu doğrayalım. Şimdi 8 dilim dedi oğlum. 8 dilim nasıl yapacağız biz? Şöyle. Şöyle. Şimdi kaç dilim oldu? 4. Ha 8 oldu, tamam, mis gibi. Böyle göstermesi çok iyi. Yoksa ben arkadaşlar onun 8 olduğunu asla anlamazdım. Böyle 12 dilim, 28 dilim falan yapardım. Bunu da koy. Tamam oldu mu? Ablam buyur. Daha iyisi olamazdı. Bizden iyisi mezarda arkadaşlar ama o da bizden birisi. Bunu sakın unutmayın. Ha bugün de bitti. Evet arkadaşlar ikinci günde bitti. Bugün 60 dolar kazandık ve 17 dolar da bahşiş aldık. Müşteriler mutlu, biz mutluyuz. 44 dolar da malzemelere gitmiş. Malzemelere biraz fazla harcadık ama gene de kârdayız arkadaşlar. Gene de sakin. Yükseliyoruz. Yükselişe devam ediyoruz. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Bugün iyi pizza güzel pizza oyununu oynadık ve arkadaşlar güzel bir pizzacı olma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. O karşı dükkandaki adamın da ağzına sıçacağız ilerleyen bölümlerde. Bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.